Ha, acısı ekşisi falan tam yerinde.
Güzel ama bütün gün yedim bulguru. Vallahi balon gibi gezeceğim ya.
Başka ne dedin ki sen?
Pilav yedim.
Kendine hiç bakmıyorsun, bozuşacağız ha.
Ama yanında çok güzel bir ayran vardı ya.
Neyse. Bu konuyu daha sonrasında tartışmak üzerine ucu açık bırakıyorum. Hazır karnımız doymuşken ben müjdemi vereyim.
Aha da. Neymiş?
Yarın, yarın taburcu olabilirim.
Gerçekten mi?
Evet ya baba, o kadar sıkıldım ki buradan artık bir çıkayım, kendimi keseceğim ya.
Dur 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 dur. Tedavi ne olacakmış peki?
E geleceğim işte ne zaman derlerse fizik tedaviye.
Psikolog?
Ona da gelirim herhalde.
Herhalde. Tuğçe. Bir tanem. Bak çok güçlüsün. Gülüyorsun. Hepimiz mutlu oluyoruz. Güçlü olmanla gurur duyuyoruz. İster baba endişesi de, ister pimpiriklilik de, tamam mı? Bir tanem bak hiç kolay şeyler yaşamadın. Ben diyorum ki yaşadığın onca şeyi bir şekilde arkaya atıp sonra tekrar başına dert olacak şekilde demek istediğimi anlatabiliyor muyum güzel kızım?
Babam. Hayat senden önce de hiç kolay değildi ki. Yani ben çok karanlık günler hatırlıyorum. Annemle yaşadıklarım, üvey babamla geçirdiğim her şey. Düşmesin hemen yüzün. Haberin mi vardı benden? Ben senden razıyım babam. Ayrıca başka bir şey anlatıyorum. Annemi iki kere aradım. Gel yüzünüzü göreyim, kardeşimi de göreyim diye yalvardım. Ağzının ucuyla tamam merak ettim gelirim dedi, gelmedi.
Boş ver be güzel kızım. Ya o da onun ayıbı de geçiştir işte.
Öyle deyip geçiyorum zaten, başka ne yapayım? İster pişmek de, ister çelikleşmiş de. Bir şeyleri unutarak değil, halihazırda üstüne giderek halletmeyi öğretti bana hayat. Onca eksinin tek artısı da o sanırım. Merak etme. İyiyim. Numara yok. Oyun yok. Kendini kandırmak da yok. Ayrıca sana söz. Psikoloğa da geleceğim. Sadece kemikleri iyileştirmekle olmaz, ruhumu da iyileştireceğim.
Seni çok seviyorum biliyor musun?
Ben de seni çok seviyorum.
Bak iştaha geldi bak.
<laughs> Olur lütfen.
Yapayım mı sana dürüm ha? Evet. Tuğçe Hanım doydunuz.
Doyduk.
Madem son gecemiz, güzel değerlendirelim o zaman ha Tuğçe Hanım? Güzelce temizleyelim şurayı şöyle.
Onlar ne? Yeni vaka falan mı?
Bunlar var ya bunlar. Her kula nasip olmaz bunlar.
Ha öyleli.
Öyleli tabii. Seri katil vakası.
Oha harbiden mi?
Ya ona senin yüksek zekan karar verecek artık. Arayıp bulacaksın. Bence öyle. Ama tabii şey, yani bu kurbanlar arasındaki bağı bulmak, o ilişkiyi bulmak gerekiyor. Ben de düşündüm, dedim bunu yapsa yapsa kim yapar? Benim güzel kızım Tuğçe yapar dedim.
Sen deli misin? Ben hemen başlıyorum hemen.
E tamam ben gideyim o zaman.
İyi geceler.
Nasıl ya? Bir öpücük vermeden mi? Oh! Kurban olurum sana. Hadi kolay gelsin. Var mı başka bir isteğin?
Yok yok. Kapıyı kapatamadım.
Tamam kapatayım. <laughs> Şişt.